World Soccer Champs'te yepyeni bir Rebuild videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok istenen Beşiktaş Rebuild sonunda sizlere çekiyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray Rebuild'ün altına o kadar çok yazmıştınız ki anca bir şekilde zaman bulabildim ve Beşiktaş Rebuild sizler için çekiyorum. Beşiktaş tabi bu süre zarfında transferlerini yaptı ama biz de güncel söylentiler tabii ki hala dönüyor. Onlara güzel, gerçekçi bir Beşiktaş Rebuild yapacağız. Geçen sene yaptığım gerçekçi Beşiktaş Rebuild gerçekten çok izlenmişti. Aynı destek bakalım bu videoda görecek mi, bakalım bunu göreceğiz. Diyorum, fazla uzatmıyorum. Ben e, ikinci sezondayız, yani gerçek hayatta iki sezondayız ama oyunda daha güncelleme olmadığı için ikinci sezon gibi düşünebilirsiniz. Yani oyunda öyle gözüküyor ama gerçek hayattaki birinci sezon gibi düşünebilirsiniz. E, elli iki milyon euro bütçemiz var. Bütün takımdan gidenleri gerçek hayatta sattım. Belki unuttum, birkaç kişi kalmıştır arkadaşlar. Ama o kadar çok önemli olduğunu düşünmüyorum. E, kadromuz bu şekilde. Taktik olarak dört dört iki veya dört iki üç bire dönebilirim. Orasına bakacağız. Ben birazdan transferler yapıyorum. Ben transfer yaparken sizler de videoyu beğenirsiniz de kanala abone değilseniz, ilk defa da izliyorsunuz. Bu tarz farklı içeriklerde yani haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Yani kanalda Beşiktaş ve Galatasaray var dedim ve Fenerbahçe ve Galatasaray var. Bugün Beşiktaş çekiyoruz. E, yakın bir zaman içerisinde de e, Trabzon, Başakşehir ve Adana Demirspor, bu üçünü de getirmek istiyorum hızlı bir şekilde. Onun dışında farklı konseptler var aklımda. E, bu şekilde işte ilk defa izliyorsanız dediğim gibi abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmıyorum. Ben bir Bir saniyede transfer yapıp geliyorum. Sizler için bir saniye. Ve transferler hazır. Beşiktaş'ın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonun kadrosu hazır. İşte takım karşınızda arkadaşlar. Forvet hattına Jamie Vardy'yi getirdik. Tecrübeli, tecrübeli oyuncu. Bir ara açıkçası transfer söylentisi olmuştu. Ben de getirdim açıkçası. Takıma da çok güzel yakıştı. Bir tekrardan bir Mario Gomez havası katacaktı. Weghorst düşünüyorum ama dedim ki geçen sezon vardı zaten. Gerçek hayatta da bu sezon ligi yok artık artık. E, Rebic'i zaten almışlardı. Rebic'i de aldık. E, Oxlade-Chamberlain gelmişti. Ben bu videoyu çektiğimde İstanbul Havalimanı'ndaydı. Onun dışında Nino bir ara konuşuluyordu. Ben Nino'yu o yüzden getirdim. Başka yedeklerde kaldı. Onana'mız yedeklerde. Jean Onana ve e, Daniel Amartey yedeklerde. Onlar da forma şansı bulacak bizlere. Forma şansı bekliyor en azından. E, Ersin Destanoğlu'nun normal şartlarda daha yüksek. E, yani Mert Günok kaptanlık olduğu için şu an yetmiş altı ama Mert Günok'la bir sezon idare edeceğiz. E, duruma göre iki sezonluk bir rebuild olabilir arkadaşlar. Hazırsanız transferler bitti. Artık Süper Kupa finaliyle şöyle bir kupamızı kaldırabilir miyiz acaba Galatasaray'a karşı? N'Koudou'yu sattım. <laughs> N'Koudou Galatasaray'a gitti. iki iki ve ilk finalimizi kaybediyoruz. Oxlade attı ama yetmedi.
Maalesef. Evet, ilk kupamızı kaybettik. O zaman Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş gerçek hayatta değil tabii ki ama oyunda olduğu için yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi ön elemesine gidelim. Orada görüşürüz. Şampiyonlar Ligi son eleme turundayız ve rakibimiz Yunan ekibi A Y K Larnaka oldu. A Y K Larnaka Kıbrıs takımda olabilir. Çaktırmayın. Hadi bakalım. Aboubakar vardı, Aboubakar vardı, vardı, Aboubakar. Çok temiz. altı sıfırla ilk turu rahat bir şekilde kazandık diyebiliriz. Rövanş maçı da beraber gidelim arkadaşlar. Hem ligde ne, ligde de ne durumda olduğumuzu bir görün. Bu galiba ilk puan kaybımız mı? <laughs> Tuzlu Spor'a bak sen ya. İki, ikinci beraberliğimizmiş. Konya çok iyi başladı. Konya'da kimler var oğlum? Normal. Pozuelo seksen oğlum. Gerçek hayatta böyle birisi var mı ya? Neyse. Biz şu A Y K'yı rahat bir şekilde ele elimde bir gruplarımızı da bir görelim arkadaşlar. Ghezzal Fernandez, Aboubakar vardı, Tosun Paşa. Ve Şampiyonlar Ligi gruplarımız Beşiktaş ile uzun zaman sonra beş Şampiyonlar Ligi müziği de görmüş olacağız. Hadi bakalım. Of of of. Aman aman, Liverpool Barcelona mı? Uy, çok sağlam gruplar var arkadaşlar. Benfica Dortmund Lyon en temiz kura. Uf. Ah, kaçırdı grubu. Oy, Paris, Arsenal, Sporting. Sporting'in durumunu bilmiyorum ama yani Paris ve Arsenal'ı yenemeyiz. Ondan eminim. E, Paris şey, e, Paris ve Arsenal'ı yenemeyiz. Sporting ile de bir şeyler yapmaya çalışacağız. O zaman Paris Saint-Germain maçında görüşürüz. Ve geldik Paris Saint-Germain maçına. Bakalım deplasmanda kaç yiyeceğiz? Allah Allah. Liverpool vakası geliyor bir sekiz tane daha. Güzel gelmedi abi. Mbappe, Messi, Soler. Yapacak bir şey yok. Arsenal'ı Sporting iki atmış. O zaman ikinci maçta görüşürüz. Gruplarımızdaki ikinci maç Sporting deplasmanındayız. Sporting'i şöyle kadroya bir göz attığımızda evet, ortalama olarak yetmiş dokuz seksenler, biz yetmiş yedi yetmiş sekiz bandındayız. Bizden bir kademe daha güçlüler. Hücumla, hücum taktiğiyle çıktı maalesef. Burada biraz fark problem olacak. Evet. Paris'ten dört yedik, P Sporting'den beş yiyoruz. E, tam öyle taktik. Onu ayarlayamadık. Yapacak bir şey yok. Geçelim üçüncü maç Arsenal'a. Üçüncü maç kendi sahamızda Arsenal'ı ağırlıyoruz. Gedson Fernandes'imiz sakatlandı. Maalesef bu maçta yok kendisi ve bir sıfır. İyi oynadık. Bence yine de iyi skor bir sıfır. Kötü değil. Evet, Sporting bizi yendi. Sporting'i de basmanda yenecek de o abi adamların averajı bir. Bizden averaj kastılar çünkü. E, yapacak bir şey yok. Gruplardan çıkmamız çok zor arkadaşlar. O zaman geçelim dördüncü maçlara.
Dördüncü maç kendi sahamızda P S G'yi ağırlıyoruz. Vardy attı, Fabian Ruiz bir bir. bir puan çok iyi. Bu bizim için çok büyük bir ümit olabilir. Eğer Sporting beşinci maçta puan almazsa, yani bir maçtan daha puan almazsa ve son maçta Sporting'i yenersek gruplardan üçüncü olarak da çıkabiliriz arkadaşlar. Bu bir puan gerçekten çok çok kritikti. Geçelim beşinci maçlara. Geldik çok çok kritik bir maç. Bu maçı mutlak olarak kazanmak zorundayız ki üçüncü olarak çıkmamız için. Haydi bakalım. Çocuklar göstereme gücünüzü de. Allah iki sıfır. Ay. Evet, yapacak bir şey yok. Sporting bizi parçaladı arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi gruplarımızın son maçını simüle edelim. Arkasından da sezon sonuna doğru gideriz. Gruplarımızın son maçı Arsenal'a Emirates deplasmana gidiyoruz. Güzel ayrılalım. Çok güzel. Arsenal'dan deplasmanda gol yemeden. Arsenal'da garantiledi büyük bir ihtimalle, o yüzden o da rahat bir şekilde oynadı. Sporting'e maalesef boyun eğdik arkadaşlar. iki puanımız var. Birisi Ar ikisi de Arsenal'dan değil mi? Yok, birisi Arsenal'dan, birisi Paris Saint-Germain'den aslında. Yani Sporting'in yapamadığını biz Paris ve Arsenal'a karşı yaptık ama Sporting'e iki maçta da kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gol kralında bizden tabii ki kimse yok. Bakalım burada sürpriz bir isim var mı? Alexander Sörloth dikkatimi çekti. Asist kralında da kimse dikkatimi çekmedi. O zaman sezon sonunda doğru görüşmek üzere. Avrupa'da bir maceramız kalmadı. Ve Q iki sezon yapacağız arkadaşlar. O kesin oldu. O kesin. Ligin son haftasına gelmiş bulunmaktayız. İnanılmaz bir mücadele var. Şampiyon hala belli değil arkadaşlar. Son maça kaldı. İşte kadromuz bu şekilde. Şu enerjileri verelim böyle boşa kalmasın. E, sakatımız yok ilk on birde. Güzel bir kadro olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'ye karşı şampiyonluk maçına çıkıyoruz arkadaşlar. Maçı kazanırsak şampiyonuz. Mirko Jovanic almışlar. Arao attı, bir sıfır yaptı. Ve Fenerbahçe bu galibiyetle beraber şampiyon oluyor. Vay be. Ulan berabere kalsak biz şampiyonmuşuz arkadaşlar. Fenerbahçe arada bir maçı bay geçmişti. Daha oynamamış zaten hala. Evet. Fenerbahçe maalesef şampiyon oldu. Aboubakar gol kralı otuz bir golle, yirmi iki Vardy var. Asist kralında Jamie Vardy yirmi beş. Adam otuz altı yaşında ama yine inanılmaz bir istatistik kastı. Fenerbahçe altı gol attı bu arada. E, gol kralında ama yine de bir değişiklik yok. Asist kralı zaten fena değil. E, genel istatistiklere bakmadık. Tüh. Hmm, genel istatistiklere bakmadık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hakikaten bakamadık ki. Tüh, yazık oldu. Neyse, bir genel sezon istatistiklerine bakalım. Arkasından ikinci sezona geçiş yapacağız. Evet, genel sezon istatistiklerine baktığımızda yani gol kralını görebileceğiz. kırk beş gol Aboubakar, asist de büyük bir ihtimalle Vardy'nin zaten ligde de asist kralında Vardy vardı. Onun dışındaki geri kalan istatistikler bu şekilde arkadaşlar. O zaman hazırsanız ikinci sezona geçiyoruz. Gedson Fernandes'e çok ciddi bir rakam bekliyoruz. Transfer teklifi eğer gelirse ikinci sezonumuz çok şen ve e, hareketli geçecek. Hadi geçelim ikinci sezona.
Ve ikinci sezona gelmiş bulunmaktayız. Kadromuzda bir tane sadece şu gelmiş. Jamie Vardy'nin bırakmamasına sevindim. Yani yetmiş beş gerçi büyük bir ihtimalle yetmiş iki yetmiş ikiye kadar falan düşebilir. Transfer teklifi geldi. Hem de Gedson Fernandes ama yirmi yedi geldi be abi. Daha yüksek bekliyordum arkadaşlar. Yani yirmi yediyi Gedson'u satsak kimi alabiliriz diye bir düşünmem lazım. Ama öncesinde şöyle bir ilerleye basayım. Yeni bir transfer teklifleri gelecek. Onu değerlendireceğim. Umarım Gedson Fernandes'e gitmez bu arada. Giderse ağlarım. Evet. E, Rozier geldi. Rozier de gerçek hayatta yani satılabilir. Güzel bir değeri var. Şimdi ben bu iki oyuncuyu satsam kimleri alabilirim gibi bir düşünceyi bir bakayım. Bir harekatları, bir transfer şeylerini yapayım. Arkasından geleyim ikinci sezonda beraber simüle edelim arkadaşlar. Hazırsanız ikinci sezon başlıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Beşiktaş'ımız hazır. İkinci sezonda da yine harika bir transfer dönemi geçirdik. Öncelikle Gedson Fernandes'i sattık. Rozier'i de sattık çok güzel paralara. İkisinden toplam kırk beş milyon euro kazandık arkadaşlar. Ve onun yerine Rozier yerine Pereira'yı aldık. Hem de daha uygun. Rozier'i on sekize sattık. on beşe Pereira, on üçe Pereira'yı getirdim arkadaşlar. Malinovski'yi getirdik. yirmi milyona geldi. Biliyorsunuz Gedson'u yirmi yediye satmıştık. Oradan yedi milyon koyduk. Öteden beş milyon koyduk. on üç milyon euro cebimizde vardı. Yani on üç milyon euro kar aldık. Ve Kevin Volland'ı da toplam on altı, on sekize mi ne getirdik arkadaşlar? Tabii ki sattığımız oyuncular oldu. Hemen şöyle e, ülkeye bastığımızda zaten en değerli transferler bizden arkadaşlar. Gedson'u satmışız. E, Malinovski'yi yirmiye aldık. Volland'ı on sekiz almışız. Rozi'yi on sekiz. Başka sattığımız bir isim kim onu hatırlayamadım. Gözükmüyor. Yani Rozier'i sattık ve Fernandes'i sattık. Onun yerine üç oyuncu olduk. Gerçekten harika bir verim oldu bizim için. E, Gedson'a yalnız otuz beş civarlarında bir teklif bekliyordum. Beklediğimden bayağı az geldi ama neyse. Güzel bir takım kurduk. Hazırsanız ikinci sezon başlıyor. Yine hatırlatayım. Video beğenirseniz, beğenmediyseniz hala beğeni tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Başlayalım. Şampiyonlar Ligi yöneleme ikinci turunda ilk rakibimiz Apoel oldu. Bakalım Apoel'i eleyebilecek miyiz? Aboubakar attı. Rahat eleyebilmemiz lazım normalde ama ilk maç berabere kaldı. Neyse biz bunları Vodafone Park'ta yeneriz arkadaşlar. Geçelim rövanşa. Geldik rövanş maçına arkadaşlar. Hazırsanız takıma bir bakayım dedim. Yani iyi başlamadık ama hadi hayırlısı. Aboubakar, Aboubakar çok temiz. Çok temiz. Bir üst tur adımızı yazdırdık. O zaman bir üst turda görüşmek üzere. Üçüncü turdaki rakibimiz Kızıl Yıldız oldu. Fena bir takım değil ama yine de bizim standartlarımızın altında bir takım. Yine elememiz gerekiyor. Kızıl Yıldız'ı yine berabere kaldık. Bir zamanlar Gaziantep'te oynayan Alexander Pesic bize salladı ama neyse. Geçelim. Rövanş maçında bu tur atlarız yine arkadaşlar. Lig Vodafone Park'a deplasmanda şöyle Kızıl Yıldız'ı yenelim mi çocuklar be?
Sirnic, Pereira, Gezal attı. Bir üst turdayız Şampiyonlar Ligi'nde. Ve gruplar öncesindeki son eleme maçı için hazırsınız. Geçelim. Rakiplerimizde Porto, Celtic, Ajax var. Bakalım kim gelecek. Rakibimiz son turda Ajax oluyor. Hadi bakalım. Vodafone Park'tayız. sıfır sıfır. Sıkıntı olabilir deplasmanda ama daha dengeli bir oyun çıkacağını düşünüyorum. Ajax baya bastırmış yalnız, bizi zorlayacak deplasmanda. Geçelim rövanş maçına o zaman. Geldik rövanşa. E, stadın ismini unuttum ya. Hah, Johan Cruyff Arena'da deplasmanda Steven Berghuis, Brobbey, Chamberlain attı ama yetmedi be. Ah be oğlum. Neyse, UEFA Avrupa Ligi'ne düşüyoruz. Bakalım gruplardaki rakibimiz kim olacak derken gruplar açıklanmadı. Ne zaman açıklanıyor? Oo, daha varmış. O zaman Şampiyonlar Ligi, e, UEFA Avrupa Ligi gruplarımız açıklansın. Avrupa Ligi maçlarını yine sizlerle beraber yaparız. UEFA Avrupa Ligi gruplar açıklanıyor. Tahminimce ikinci torbadan katılacağız. Bakalım hangi takıma düşeceğiz. Hocam Chelsea verme. Güzel, Lazio okey okey abi. Lazio okeyiz arkadaşlar. Uf, Trabzon Chelsea. üçten kim geldi? İsrail ekibi Maccabi Tel Haifa. Maccabi Haifa neyse. Ve Antwerp, Belçika ekibi Antwerp geldi. Trabzon'da Chelsea dışında yani Kopenhag ve Şerif'i geçebilir aslında. E, baktığımızda o gruplar dengeli aslında, yani öyle çok aşırı bir güçlü gözüken bir grup göremedim arkadaşlar. O zaman Şampiyonlar Ligi değil, hep Şampiyonlar Ligi ismi geliyor. Avrupa Ligi maçlarını sizlerle beraber simüle edelim. İlk maçta zaten gelmiş. Kevin, Volland, Rebic, Chamberlain dedik. üç sıfır yendik. Yeni taktiğimizle beraber biraz toparladığımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Hemen sizlere hem ligi de göstermiş olacağız. Ligde fena değiliz. Yeni taktiğimizde Rebic'i ileri aldım. Chamberlain'i sol tarafa attım. Abubakar'ı yedeğe aldım. Aboubakar yapacak bir şey yok. Forvet hattının bir tık daha güçlü olması bizim için daha iyi aslında. O zaman ikinci maçımız Maccabi Haifa'ya karşıymış. O maçta görüşürüz. Geldik ikinci maça gruplarda. Maccabi Haifa İsrail deplasmanındayız. Kevin Volland, Malinowski, Volland. Volland iyi atıyor abi. Volland gerçekten güzel bir simülasyon canavarı diyebiliriz. ikide iki ile başladık. E zaten rakibimiz Lazio. Bakalım Lazio'ya karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz. Önemli olan zaten orası dediğim gibi. Geçelim Lazio maçına. Eksiksiz bir şekilde İtalya'dayız. Lazio deplasmanı üçüncü grup maçları. Zorlu bir maç bizleri bekliyor. Lazio sağlam takım. Zaccagni, Anderson, Rebic attı. iki bir yaptık. iki iki gelir mi? Gelmedi be. İtalya'da maalesef iki bir kaybediyoruz. Güzel bir oyun ama yetmedi.
Neyse. Onlar bir Vodafone Park'a gelecek. O zaman göstereceğiz biz onlara. Hadi geçelim dördüncü maçlara. Geldik Antwerp deplasmanı, Belçika'dayız. Rakibimiz bayağı bir zayıf gözüküyor bu arada ama. Bizim defans hattında eksiğimiz var abi. Rakibe bayağı zayıfız dedik, kaybettik ya. Olacak işte. Yani bu kadar. Abi rakibin ortalaması yetmiş iki yani. Bizim ortalamamız yetmiş sekiz yetmiş dokuz. Çok gereksiz puan kaybı oldu. Umarım bir daha puan kaybı yaşamayız da şu gruplardan çıkarız herhalde artık. Geldik beşinci maçlara. Kendi sahamızda hata yapmak istemiyoruz artık. Hataya da gerek yok. Yenin şurada Maccabi'yi. iki bir. Uh. Önemli bir galibiyetti. Antwerp Lazio ile berabere kaldı. Uuu. Antwerp sıkıntı çıkarıyor yalnız. Neyse. Son maç. Şu Lazio'yu yenelim de bir lider çıkalım. Antwerp yalnız Maccabi yenip de biz eğer Lazio'yu kaybedersek işler çok karışacak. Neyse. Son maça geçelim Lazio'ya karşı. Grupların son maçı. Tam takım hazırız. Eksik hiç yok. Hadi bakalım. Şöyle Lazio'yu yenelim çocuklar. Şurada çok önemli bir galibiyet lazım. Çatallı attı Abubakar Zaccagni Immobile. Allah kahretsin, kaybettik. Ve Maccabi Haifa son anda inanılmaz bir galibiyet aldırıyor ve bize ikinciliği hediye etmiş oluyor. Teşekkürler Maccabi Haifa diyoruz. Gol krallığında bizden maalesef kimse yok. Geri gelelim. Asist krallığında bizden kimse yok. Trabzon'dan Yusuf Yazıcı gözüme çarptı. Bruno Fernandes yalnız Chelsea almış. Chelsea Bruno Fernandes'i almış. Ee, diğer Türk takım olarak Trabzon vardı. Buralarda sürpriz var mı diye bakıyorum. Oo, Şerif ikinci, Trabzon çıkamamış. Neyse konferansa gitmiş diyor. Aston Villa'ya bak. Oğlum bu takım nasıl dördüncü oldu lan? Dnipro ve Kızılyıldız geçmiş, hem de dokuzar puanla geçmişler. on sekiz Napoli çok fena geliyor. Burada sürpriz yok. Burada da sürpriz yok. O zaman bakalım rakibimiz kim? Hem de şöyle bir liginde genel bir bakın. Ligde çok kötüyüz. Hakikaten çok kötüyüz. Yani ilk üçün çok uzandayız. Her ne kadar maç eksiğimiz olsa da gerçekten rezil bir şekilde gidiyoruz. Avrupa Ligi'nde Partizan gelmiş. İkinci olduğumuz için grubumuzda rakiplerimiz erken belli oldu. O zaman son otuz iki yani playoff'lara geçebiliriz Partizan maçına. İlk maça geldik. Partizan deplasmandayız. Sırbistan'dayız. Abubakar Malinovski, Volland, Jamie Vardy ilk turdan maçın e, ilk maçtan turu garantiledi gibi bir şey. Geçelim Vodafone Park Arena'ya. Geldik rövanş maçına. Burada da Fenerbahçe var. Manchester ile eşleşmiş, yani inanılmaz. Geçen sezonda konferansta çeyrek finalle Chelsea gelmişti. İngilizleri seviyor Manchester Fenerbahçe. İlk maç gerçi berabere kalmışlar ama rövanşta Manchester United acımayacaktır. Başka Newcastle gözükmeye çarptı yukarıdan düşen. Rennes var, Nantes var. Yukarıdan düşen sanki. United var. Zorlu takımlar bizleri bekliyor. Biz de şöyle Partizan'ı eledik zaten arkadaşlar. Rebic'imiz sakat ama problem değil. E, Oxlade-Chamberlain'i koyduk ve o da golünü attı. üç birde burada iniyoruz. Toplam sekiz iki ile geçtik. Fenerbahçe'de iki sıfır kaybetmiş, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım son on altı rakibimiz kim oldu? Trabzon'da konferans liginde devam ediyor. Galatasaray'da aynı şekilde devam ediyor. Umarım bir kupa gelir ya bu sezon. İçime doldu sanki ama. Ligde biraz toparladık. Anasını Chelsea yandı geldi abi ya. Oğlum yürü git lan. Bruno Fernandes de burada. Neyse bakacağız. Bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Geçelim Chelsea maçına. Geldik <laughs> Chelsea maçına. Vodafone Park'tayız. Güzel bir maç olsun abi. Yapacak bir şey yok. Chelsea futbolcuları izlemeye gelsinler. Sürpriz çıkar mı? sıfır sıfır. yedi şutumuz. yedi şutta sıfır şut. Rövanşta neler olacağını siz tahmin edin arkadaşlar. <laughs> Geçelim rövanş maçına. Geldik rövanşa. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Havertz bir sıfır. Gelirim bir bir diyecektim. Oy yok. Evet. Olması gereken buydu ilk maçta da ama ilk maçı iyi dayanmıştık. İkinci maç yapacak bir şey yok. Zaten zor rakipler var bu arada. Yani Napoli, Lazio, Porto, Celtic, Hoffenheim. Yani en zor takım bize gelmiş. Açık ve net. İkinci de Manchester United diyebiliriz. Sağlık olsun arkadaşlar. O zaman ligin artık son kaç maç kalmış? Geri kalan maçları gelin beraber simüle edelim. E biraz da maç izlemiş olursunuz. Bilmiyorum yeterince maç izletebildim mi sizlere ama bence izletebilmişimdir. <sighs> Abi şansımız gülmedi be. Yapacak bir şey yok yani. Aslında gruplarda şansımız yüzümüze gülmüştü. Çünkü son maç biz kaybettik ve Antwerp'e garanti gözüyle bakıyordum ben. Maccabi çok güzel bir sürpriz yaptı bize. Neyse. Partizan'ı rahat eledik ama Chelsea de bizi rahat eledi. <laughs> Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Nino döndü. Abi iki tane önemli defans oyuncumuz yok abi. Yani olacak iş değil. Chelsea maçını çıkar çıkıyoruz. Savunma hattının en önemli iki isim yok. Nino döndü bu maçtan sonra. Nino'yu ilk on birimize ekleyelim. Ligde bir iki iki gelir mi diye zorluyoruz ama çok gerilerdeyiz. Yani abi çok gerilerdeyiz. Yok. üç maç kalmış zaten. Hepsini kazansa yetmiş sekiz yapıyor. İlk iki gitti büyük bir ihtimalle. En azından üç olursak ona da okey diyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz kalmadı. En azından bir kupa kaldıralım be. Şöyle Giresun'u yenelim. Geçen sezon Başakşehir'e uzatmalarda elendik arkadaşlar. Takım bayağı ölüyor oğlum. Şunu bir kendinize gelin. Kendinize bir gelin. Şu kupayı bir kaldıralım artık. Oy. <laughs> sekiz iki Kevin Volland altı tane salladı. Zaten tek yedi tane, bir tane de daha önceden bir tane de golü varmış. Başka da yokmuş. Allah Allah, kupa maçlarıyla arka arkaya gidiyoruz. Şöyle ben şu alalım mı çocuklar? Voland bir tane de sen salla. Olsun. bir sıfır okey. bir sıfır da okeyiz. Atalanta yarı finalde. Kimlere dedi acaba? Ve Trabzon Sociedad'ı gol yemeden üç sıfırla geçmiş. E, Tottenham normaldir Galatasaray elemesi. Trabzon'dan bir kupa gelir mi acaba? Acaba. Ulan gelirse çok iyi olur var ya.
Beşiktaş Adana ile berabere kaldık. Bu kötü oldu. Yani ilk, bir üçüncü olalım dedik, o da olmadı. Nino yeter be kardeşim. Kronik sakat mısın? Gel Başakşehir. bir sıfır riskli skor arkadaşlar. Neyse, Aboubakar ve Volant güzel. Golcülerimiz iş başında. Finaldeyiz. Galatasaray karşı oynayacağız. Atalanta Real'i deledi. Zapata'yı alacaktım. Zapata ve Muriel de vardı arkadaşlar listemde. Almadım. Zapata şu an gol kralı. Olacak iş değil abi. <laughs> Ve Trabzon'a kim gelmiş onu göremedik gerçi. Tamam. Sağlık olsun. Birazdan görürüz. Aboubakar attı. Arif Kocaman. Aboubakar. E, Rebic'i sola attım. Aboubakar'ı ileri almıştım. O zamandan sonra tekrar toparladık arkadaşlar. Aboubakar en azından güzel dönüş yaptı. Hani bir ara Chamberlain'i sola aldım demiştim ama e, fazla uzun sürmedi. Chamberlain verimsizliği. Rebic ileride güzeldi aslında. Evet, ligi Trabzon kazandı. Ligde bitmiş oldu bu şekilde ve dördüncü bitiriyoruz. Geçen sezon ikinci lig. E, ciddi bir düşüş var arkadaşlar. E, gol krallığına baktığımızda Aboubakar yirmi altı ile bizden en iyisi, yirmi dört ile de Volant. Güzel bölüşmüşler ama o Icardi otuz iki ile şovunu yapmış. Asist kralı Zaniolo, bizden maalesef kimse yok. Trabzon'la Tottenham çıkmış. Evet, Trabzon'un burada yapabileceği bir şey yok. Icardi burada gol krallığında var. Asist krallığında da Zaniolo var. E, Mönchengladbach şov yapmış diyecektim ama izin vermediler. Aa, biz kupadan elendik sandım bir an var ya. Neyse, finaldeyiz. Ama genel istatistikler aklıma geldi. Aboubakar o kadar oynatmadık. Ona rağmen yine de gol kralı olmuş. kırk dört gol yirmi dört asist. Kevin Volland otuz yedi gol yirmi dokuz asist. İkisi de olağanüstü bir katkı gerçekten. Rebic olsun, Malinovski olsun. Ghezzal da double double'a çok yaklaşmış ama olmamış. Chamberlain çok açıkçası verimsiz çıktı. Ona defansif orta saha, ona çok denemeye gerek yok bir şey. Ricardo Pereira iki gol beş asist. En azından bekleyen bir on asist beklerdim. Ama yine de güzel bir dönem geçirdik arkadaşlar. Rebuild'imizin son maçı Beşiktaş'tayız. Hadi be, bir kupa kaldıralım çocuklar. Aboubakar attı, Icardi attı. Uzatmalar ve Galatasaray ikinci kez finale kaybediyoruz. Bir kupa kaldıramadan bölümü sonlandırdık arkadaşlar. Evet. Uf, altı attı uçak. Evet, o zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Beşiktaş Rebuild'i elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Güncel söylentiler ve olabilecek transferlerle. Yani Benzema'yı da alabilirdim istesem bu arada yani. Aynı fiyatta Malinovski ile ama ben ciddilik ve gerçekçilik olması açısından Malinovski almıştım dediğim gibi. Evet, güzel bir rebuild oldu tekrardan dediğim gibi. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz bunu video beğenirseniz ve yorumlara yazabilirsiniz fikirlerinizi. Daha fazla uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zaten bizi kovdular mı? Yok, kovmamışlar. Hoşça kalın.